Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hami Durmuş. Temel çizim teknikleri dersimizin 6. bölümündeyiz. Bu bölümde burun çizimi nasıl yapılır onu göreceğiz. Burun çizerken nelere dikkat etmeliyiz? Daha kısa yöntemlerle nasıl burun çizilir? Farklı açılardan burunun çiziminin en pratik yolu, en kolay yolunu göstereceğim. Çizime geçmeden önce bu pratik yöntemi kısaca yeğenim Ahmet'in burnunda göstereceğim. Ahmetciğim gel. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet'in burnu çok güzel.
Ya gülme ya, videoya odaklan.
Tamam. <laughs> Tamam. Evet, yuvarlakları Ahmet'in burnunda göstereceğim. Ahmet gel amcam. Şöyle kameraya, benim yanıma doğru. Şimdi arkadaşlar burnun iki tane yapısı var. Şu üçgenimsi yapı, yani şu, kafanı kaldır amca. Şu üçgenimsi, bir de şu yukarıdan aşağı gelen dik yapı. Şu üçgenimsi yapı ile dik yapıyı şu teknikle yapacağız. Yuvarlak çizerek burnun ucundaki top kısım. Buraya bir yuvarlak atıyoruz. Kenardaki nefes alma yerlerindeki yerlere ise daha küçük yuvarlak atıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda burun nasıl çizilir ben onu yapacağım ve nasıl çizilmez bunu da Ahmet yapacak. Evet Ahmet, daha önce burun çizdin mi?
Çizdim.
Ne zaman çizdin en son burnu?
2 sene önce.
Okulda mı evde mi?
Okulda çizdim.
Orada burun çizdin ya. Nasıl bir burun çizdin? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, çok güzel.
Oğlum resmi cevap verme lan, rahat ol. <laughs> Rahat ol. 1,5-2 sene oldu mu çizmeyeli?
2 sene oldu.
İyi, benim işim kolay o zaman. Şimdi Ahmet nasıl çizilmezi yapacak? Ben nasıl çizileri yapacağım? Benim işim kolay. 2 senedir çizmiyormuş adam yani. Kendine güveniyor mu şu an? Kendine çizebilecek mi? Kendine güveniyor musun?
Seni ezeceğim.
Beni ezeceğim mi? <laughs> Çok, çok iddialısın şu anda. Bu iddialı olmayı neye borçlusun? Bu kadar nasıl kendine güveniyorsun?
Güvenim yok ama iddialıyım.
Güvenim yok ama iddialıyım diyor. Şok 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 şok. Boşa güven iyi değil ama dur bakalım.
Bir ressamla resim çizmeyi yeni öğrenen bir çocuk kapışıyor.
O niye o zaman çok kendine çok güveniyor?
Güvenmiyorum.
<laughs> Tamam. Gel öpeyim seni bir kere. Gel. Oradan da sen de beni öp. Böyle yumuşak başlayalım ki sonra alamaz. <laughs> Evet, büyük kapışmaya hazır mısınız? Büyük kapışma başlıyor. Evet Ahmet, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi az önce anlatmış olduğum ya da anlatmadığım aklına ilk gelen burun çizimi önden bir de yandan. Önce önden burun çizimi nasıl yapılır? Şurada yap bakalım. Hadi başla. 3, 2, 1 başla.
Oldu bu.
Okulda yaptığın gibi nasıl biliyorsan. Güzel, bravo.
Bu olmadı.
Biraz daha büyük yap. Oldu oldu. Ha çok buraya değil. Bunun yanına buraya büyük yap. Buraya buraya.
Ya buraya yapayım ortaya.
İyi tamam, oraya yap hadi. Çok bastırma kalemi. Masayı deleceksin. Bakayım burun mu yapıyor? Canın salata mı çekti senin? Niye salata yapıyorsun oraya? Evet buraya yine.
Ya yapamıyorum ben bunu.
Oğlum bu kaplumbağa benzedi. Sahile vurmuş kaplumbağa. Ayyaş.
Kaplumbağa deseniz daha iyi. Bak çizdim.
Kuyruklu kaplumbağa. Şimdi bastırmadan büyük yap. Büyük. Büyük ne demek? Şu kadar demek bak. Büyük. Bu kadar bir burun istiyorum senden.
O kuyruklu kap.
Evet. Daha göstermeden bakalım nasıl yapacak. Bakayım. Oğlum bu tavşan burnu mu?
Ben yapamıyorum ki.
Tavşan kulaklı burun ilk defa görüyorum şu anda. Nasıl bir hayal dünyam var? Evet güzel. <laughs> Bunun burnu nasıl bir ameliyat geçirmiş? Kamyon mu çarpmış?
Bu ne ya?
Çizmem.
Yaparsın sen. Hadi. Evet, güzel yuvarlak. Poz veriyorum sana hadi. Artık çiz yani. Kopya var yanımda. Direkt canlı görüyorsun. Evet Ahmet, teşekkür ederiz. Nasıl çizilmesi gösterdin. Bravo. Bu bir başarı. Yani <laughs> bu da bir başarı. En azından bir yerden başladın. Heh, söyle.
Bu utanmadan canlı yayını kapatıyoruz.
Hayır durun. Son olarak kamera söylemek istediğim bir şey var mı?
Var. Çok iyi matematiğim var.
Tamam, Ahmet resimde değil matematikte iyi olduğunu iddia ediyor. Matematik hocası bağlanabilir canlı. Evet, şimdi burun nasıl çizilir onu göstereceğim ve videoya geçiyoruz. Ahmet, seni de kamera arkasına alıyoruz. Teşekkür ederiz Ahmet.
Gidiyoruz. Yarışmayı kaybettik.
Çok sağ ol. Bize nasıl çizilmesi başarılı gösterdin.
Teşekkür ederim.
Ve başlıyoruz. Öncelikle burnumuzun en ucundaki büyük yuvarlaktan başlıyoruz. Şöyle. Araştırma çizgilerimde ilk burnu yuvarlağını yaptım. Bunun yanında hemen diğer sağ lobun yuvarlağını yapıyorum. Bunun büyüklüğünden biraz daha küçük ve diğer tarafına ikinci lob ve şöyle burnun üst kısmı. Şimdi alt kısımdan şöyle burnun iç yapısını yapıyorum. İç yapısını yaptıktan sonra şöyle şurada bir üçgen bir yapı var. Yani burnumuzun yan kısmı. İyice belli ediyorum yuvarlakların dışından. Buradan dudak kısmına geçiş yeri olan şu kısmı yapıyorum. Şurası şu şekilde. İlk etapta burnumuzun temel çizimi bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi şu. Şöyle bir çizgi yok yani. Böyle bir şey yapmıyoruz. Şöyle hafifçe. Aynı yuvarlak mantığını kullanarak yataydan bakıyoruz profilden. Şöyle. Burası burnumuzun ucundaki büyük yuvarlak. Hemen yanında küçük yuvarlağı yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Burnun üst kısmı buradan da alnımıza doğru. Şuradan da dudak kısmına geçiş. Yan kısmın detayı şöyle. Yan profil. Göz. Şöyle. Bazısının burası daha belli olur. Şu tok kısmı. Bazısının direkt dik olur. Daha böyle kemerli olur. Bazısı şöyle daha içten gelir. Burun ilk yapısını, şu yapıyı öğrendikten sonra nasıl bir karakter yapmak size kalmış artık. Yani önemli olan şu yapıyı öğrenmek. Geri kalan yapı size bağlı. Burun çizmek de portrede çok önemli çünkü karakteri en çok burun belli eder. Karşıdaki insanın büyük burunlu birisi ise burnuna da küçük ameliyat yapmayın. Yani onu benzetmek için büyük yapmak gerekiyor. Bazıları diyor ki benim burnum böyle mi? Evet öyle. Kusuruma bakma, öyle yani. Son olarak buruna alttan bakıyoruz. Aynı mantıkla arkadaşlar. Yine burnumuzun orta büyük yuvarlağını yaptım. Yataydan sol kanatın yuvarlaklığını yaptım. Sağ kanatta tamam. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada da burun delikleri şu şekilde. Buradan dudak bağlantısı. Buradan burnun üst kısmı çok az görünür. Gözükmeyebilir de. Yanaktan göz kısmı. Böyle arkadaşlar. Biraz daha çaprazdan görelim burnu. Şöyle şuraya yapıyorum. Burası çok az gözüksün. Burası daha çok gözüksün mesela yan taraftan. Şu yuvarlak mantığı kullanırsak her açıdan çizebiliriz. Şu üçgen yapı kenardaki. Buraya söylediğim gibi burayı net ve keskin çizgilerle yapmıyoruz.
Arkadaki burnun hafif şöyle gözüküyor ama kapatıyor tabii ki biz çaprazdan baktığımız için. Burası yükseklik olan kısmın. Evet arkadaşlar, burnun çizimi bu kadardı. Şimdi basit bir gölgelendirme tekniği göstereceğim. Başlıyoruz. Sol kısımdan başladık. Burada oval bir yapı olduğu için şöyle. Alt kısmı boyut vermemiz için buraya ışık bırakıyorum. Ve burada bir geçiş var. Burada bir gölge yapıyorum. Burayla bir geçiş bağlantısı. Minik minik formuna göre tarama atıyorum. Bu şekilde. Bu burnun üst kısmındaki bağlantı gölgesini de atıyorum. Yükseklik hacmini belli eden. Sağ kısım bu şekilde. Bir taraf biraz daha koyu, bir taraf daha açık olabilir. İki tarafı da koyu yapmaya gerek yok. Sağ kısmı biraz koyu yaptım ve diğer taraftan burası daha hafif, daha az koyu yani. Burası biraz daha koyu. Ben çizgisel gölge atıyorum. Daha iyi görüp öğrenmeniz için. Nasıl tarama attığımı anlamanız için. Şöyle. Şu alt kısma bir gölge atıyorum. Şu bağlantıya gölge atıyorum. Alt kısma doğru. Burun delikleri kısmı tam koyu. Burası sağ taraf biraz daha koyu olacağı için buraya biraz daha çok gölge atıyorum. Şöyle ters yöne taramalar atıyorum. Şuraya silgiyle biraz ışık vereceğim. Şuraya da bir gölge. Bu dudak yapısında bir taraf daha gölge, bir taraf daha açık olur. Çünkü çukurda kalıyor burası. Birinci burnumuzun gölgelendirmesi tamamdır arkadaşlar. İkinci buruna geçiyorum hızlıca. Şu burun delik yerini koyulukta hemen belirttim. Şu geçişe dikkat etmemiz lazım. Şu yuvarlak yapıyla bu yuvarlak yapıyı unutmayalım. Şöyle geçiş yerlerine taramamı atıyorum. Yatay kısma doğru da geçiyorum. Burnun dudakla yapısı. Şurası biraz daha koyu. Şöyle. İç kısımda bu şekilde. Bu yuvarlaklığı hissettirmem lazım. Buralar tam koyu.
Tarama bu şekilde arkadaşlar. Çaprazdaki buruna geçiyoruz. Buralar açık ton, alt kısımlar koyu. Hemen şu geçişi. Buradan koyuluk başlıyor. Sağ kısımdaki koyuluk. Mantık kolay arkadaşlar, bu şekilde. Işık verdiğim yerlere dikkat edin. Şu orta kısımlar ve alt kısım biraz daha şöyle bir dönüş olduğu için taramayı da ona göre atıyorum. Yani şöyle. Buradaki gölgeye göre de değişiyor tabi. Buralar biraz daha koyu. Burunun alt kısmı da biraz daha koyu olur. Aşağıya biraz gölgesi düşer çünkü arkadaşlar. Burası da bu şekildeydi ve alttan bakış. Burada da hemen burun deliklerimizi koyu yapıyoruz. Burası da aynı şekilde. Tabii ki simetrik. Burada da şu yuvarlaklar vardı, unutmayın. Yani geçişler şöyle. Burada şöyle bir yapı. Son burun da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, burun nasıl çizilirle burun nasıl çizilmez arasındaki farkı hemen görüyoruz. Evet, şöyle. Bu. Hareket şu. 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 Ahmet şu an uyudu. Ahmet uyuyor mu lan? Ahmet uyudu şu anda. Ahmet'ten yorum isteyecektik ama Ahmet'ten şu an yorum alamıyoruz çünkü çocuk uyudu. Ahmet amcam. Ahmet. Oğlum niye hemen uyudun lan? Ahmet. Ahmet. Şş, Ahmet. Oo, kıyamam. Kıyamam dedim, bir saattir bağırıyorum. Evet, Ahmet uyudu şu an. Evet, Ahmet şu an rüyada kanala abone oluyor. Evet, Ahmet uyudu. Yapacak bir şey yok. Çizime geçmeden önce bu pratik yöntemi yeğenim Ahmet'in burnunda göstererek başlayacağız. Ahmet, ben seni çekeyim kaldırayım. Sen kalkma. Tamam mı? Bana bak şimdi. Böyle kal. Biz ne yapıyoruz diyorsun şu an? Oğlum böyle yapılıyor YouTube işleri.
Ahmet gel bakayım. Şöyle gel. Bir de olmadı, aşağı in.
Gülme sen. Sen gülüyorsun, ben de gülüyorum.
Pratik çizmek için ne yapıyorduk? Oğlum kameraya bakarak anlatsana. Bana anlatma, orayı anlat.
Tamam, bitti.
Hayır. Burayı yuva <laughs> yeni bir dil keşfettim.
Ben sevgilimden ayrılmadım, o benden ayrıldı.
Tamam dur Ahmet.
<laughs> Esra öyle, iyice Esra öyle.
Ben sevgilimden ayrılmadım. O benden ayrıldı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.